Arkadaşlar 3. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada kalmıştık. Şimdi ilk önce şu fidanımızı bir ekelim. Koyalım. Şimdi şuradan biraz tohum toplayalım. Biliyorsunuz çimenlerden tohum topluyoruz. Arkadaşlar günde 3-4 video da gelebilir. <laughs> Yani biraz düzen yok, onun için özür dilerim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın. Unutmayın lütfen. Bu arada yapıyoruz da ne zaman sabah olacak? Ah, ayı göremiyoruz diyecektim. Meğer ki ay oradaymış. Hemen şunları toplayalım. Arkadaşlar bir sürü toplayacağım. Hatta ileride otomatiklerle falan da yapacağız. Arkadaşlar bu bölüm maden yapacağız. İlk önce şuraları bir adam edelim, toplayalım şu çimenleri. Madende demiri bulacağız. Bu arada bendeki demirleri ben eritmiş miydim? Ben demir mi bulmuştum? Arkadaşlar unutuyorum her şeyi. Bugün günlerden salı. Siz bu videoyu salı, bugün günlerden salı değil, pardon perşembe. Siz bugünü perşembe günü izleyeceksiniz. Yani çektiğim günde izleyeceksiniz derken şu bozuldu ya. Hemen şunu şey yapalım. Şunu da koyalım. Anlam, umarım bozmadık derken bozuldu. Arkadaşlar bu arada yorumlarda şey de yazarsanız çok sevinirim. Uçmayı açayım mı? Game mode'a geçmeyeceğim ama durun bir dakika göstereceğim. Mesela şöyle uçayım mı? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen şu space tuşuyla koyalım. Düşmeyelim. Bunlar şey olmasın. Ne derler onlarla bozulmasın. Zaten tohumlarımız bitti. İlk önce ben bir koyun arayışına çıkacağım. Bir dakika, bizim evi ilk önce bulalım. Bu tarafta mıydı? Hemen hızlıca koşalım. Yok, bu tarafta değil de. O zaman diğer tarafta. Koş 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 koş. Şurada inek var, kessek mi? Aynen. Günün birinde lazım olur. Arkadaşlar bu arada 1.12'de oynuyorum, onu söyleyeyim. De bizim ev nerede ya? Bu tarafta da olamaz. Bu tarafta mıydı?
Bu tarafta mıydı ya? Aynen de öyle, bu tarafta arkadaşlar. Hemen şöyle evimize bir gidelim. Ocağımızı şuraya koyalım. Arkadaşlar ben yaratıcılık modundan bir tane yatak ödünç alacağım. Sonra öderim onu. Arkadaşlar çünkü akşam olduğunda video çok gözükmüyor. Hemen şunu arkadaşlar bir dakika, şunu şöyle çok uzağa atalım. Hadi şu borcumuzla gidelim. Hadi bir tane de çiğ koyun eti, bir tane de tohum. Tamam, borcumuz gitmiştir. 3 tane şey attık diyorum. Şaka şaka. Daha 2 tane daha ürün bulduğumuzda borcumuz kapanacak arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Ha. Sağ kalma moduna geçiyoruz. Hemen uyuyalım. Uyu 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 uyu. Heh. Oh be, sabah oldu. Hemen hızlıca koş. Ha, bu arada bizim biz bir tane, hatta bir tane değil iki tane taş kazma yapalım. Bir de yanımıza crafting table, ay dur, crafting table'da ilk yapacaklarımızı yapalım. Kuş kerestesini şöyle koyuyoruz. Çubuğumuzu yapıyoruz. Bir tane daha koyacağım. Tamam, 8 tane çubuk yeterlidir. 2 2 böyle koyuyorum. Şimdi 1 1 1 1 1. 2 tane kazmamız oldu arkadaşlar. Bir tane küreğimiz var. O bize yeter. Crafting table'da yanıma alacağım. Neden diye sorarsanız demir falan kazma yaparım. Belki şunu da yanıma al. Ne de olsa ölürsek burada doğururuz. Bu arada envanteri koru var mıydı? Envanteri var. Şimdi nereden insek? Madene. Hemen şuradan ineceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar normalde çoğu kişi dümdüz şey yapar. Çünkü öyle daha kolaydır. Zaten böyle daha fazla harcıyorsunuz galiba, emin değilim. Arkadaşlar umarım videoda karanlık değildir. Üf ya, burada da diorit var, en sevmediğim şey. Hemen biz şuradan şöyle gidelim. Ya kardeşim ya. Üf. Gireceğimiz yerde diorit oluyor. Ne kadar şanssızım. Hemen şuradan girelim derken burada gül kırmızısı var. Topla topla topla. Ah topla. Hele gelmişken şu oyunları da, ay tohumları da toplayıver, çimenleri. Arkadaşlar girelim madenimize. Ben dümdüz ineceğim, en güzeli o.
Arkadaşlar bu arada ben bir tane kötü bir şey yaptım. Normalde üstünü şey yapıyorlar. Açık bırakmıyorlar ama ben bırakıyorum hem videoda görünsün diye. Hem de zıplarken başımızı oraya vurmayalım diye. Hemen kıralım. Küreye burada çok ihtiyacımız olacak ya. Arkadaşlar ben taştan birkaç tane kürek yapayım. Arkadaşlar bu arada videonun dakikasına bakayım. Oho. Anam dur, şuraya düşmeyelim. Biz burayı işaretlemiştik ya. Şimdi bizim ev ne taraftaydı günün sorusu. Tabii ki de hemen uçalım ha. Arkadaşlar bu arada uçmayı kapatmışım. Arkadaşlar bir de uçarken hızlı koşmaya bastığınızda gördüğünüz gibi böyle hızlıca uçuyoruz elytra gibi. Anam. Ha, şuraya düşelim. Şimdi biz abi ya biz neden orada yapmadık? Bilmem işte. Anam. Ezmedik değil mi? Gelmişken tohumumuz varsa ekelim. Hem da tohumumuz yok. Şimdi crafting table'ımızı alalım. Daha doğrusu üretim masası. Arkadaşlar bu dilime takıldı. Çünkü ben video izlerken bu crafting table'da İngilizcesi. O yüzden benim ağzıma çok takıldı. Ben bir sürü Minecraft videosu izlediğim için. Arkadaşlar ne diyeceğim unuttum ya. Ha, şu crafting table'ı kıralım. Şimdi biz nereden maden açmıştık? Güzel soru. Bu da güzel soru. Ha, buradan. Hopala. Arkadaşlar bu bölümlük uçma açık kalsın. Neden diye sorarsanız çünkü uçarken bir yerlere daha hızlı gidebiliriz. Arkadaşlar bir de uçarsak evi bulma derdimiz olmayacak. Hemen şunu kullanayım da israf olmasın. Ha. Arkadaşlar tam diyecektim. Kırıldı. Ne diyecektim biliyor musunuz? Ya bu kürek de ne kırılmaz şeymiş diyecektim. Ama kırıldı. Bu arada kaçıncı seviyeyiz? Hemen şunu düzeltelim. Ha, bu harita. Hemen şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minik haritamız burada duruyor. Arkadaşlar bunu yapmak için 1.12'de yapmanız gerekiyor. Bir de buraya başka eşya koyulmuyor. Sadece benim bildiğim o koyuluyor. Bir de o harita koyuluyor, o kadar biliyorum ben. Arkadaşlar bu arada bu maden tekniği de çok güzel, onu söyleyeyim. De ulaşmanı biraz sıkıntı yaşatıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Neyse ya, bir bloktan da bir şey olmaz. Hobala. Durun ya, şunu kıracağım. Abi ya ben neden şuraya koyuyorum? Ha, al al. Oh be. Biraz mantıklı olmak gerekir. Hele gelmişken şunların da kırabildiğim kadarını kırayım. Şunları da kır. Hatta ben şurayı da bir tane yapayım. Şöyle koyarak gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım. Allah'ım düştüm. Hemen siz de kıralım ki canavar evde olmasın. Ha güzel kırdık. Şimdi kaçtayız? Y 61. Yuh. Sağ biz nerede doğduk ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu Y yüksekliğimiz. Bizim başladığımız yer ne kadarmış? 70. Vay. 70. Arkadaşlar ya ben böyle yapmayacağım. Arkadaşlar bu biraz... Arkadaşlar hatta bu maden şeyini de yapabilirsiniz. Bu biraz riskli. Neden diye sorarsanız. Bu arada konuşamadım, riskli diyemiyorum. Ha böyle iniyoruz. Güzel kömür de bulduk. Kömürlerimizi de toplayalım. Topla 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 topla, ocak için lazım olacak. Kömür bulduğumuzda iyi oldu. Şurada sanki yukarıda kömür gördüğüm gibi mi geldi de görmemişim. Ha arkadaşlar bir dakika şu kömürleri toplayayım. Sonra size ne diyeceğimi söyleyeceğim. Ya yeter bu kadar kömür topladığımız, maşallah maşallah. Ha şimdi üstünüzü kazıyorsunuz. Şöyle teker teker inin. Arkadaşlar bu arada az önce bak oldu gördüğünüz gibi. Aa bak yine oluyor. Bak gördünüz mü? Bakın normalde şöyle parçacıklar gözüküyor. Ama bunda gözükmüyor. Bug oluyor. Ha 39'dayız. Umarım mağara buluruz diye tahmin ediyorum. Demir gördüm sandım da. Demir gördüm sandım da bu arada konuşamıyorum. İyice kazalım. 21, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Ben 11'de arıyorum. Hatta ben 10'da arayacağım. Arkadaşlar şimdi diamond bulma taktiklerinden birini neyim biliyor musunuz? İsterseniz siz 11'e gelin, isterseniz de 12'ye gelin. Diamond bulma seviyesi çoğunlukla 12 olur.
Gördüğünüz gibi şuraya da koyduğuma 12. Hatta ben burada arayayım. De şu bloğa gıcık oldum ha. Dur şuraya bir kır. Ankara taşını at. Ak taşla kapat. Ya yine mi geldi ya? Arkadaşlar biraz daha kazalım. Bu arada kumandanın şarjı bitti. Tam zamanda bitti. Neden biliyor musun? Çünkü videoyu donduracaktım. Güzel kömür bulduk. Arkadaşlar kumanda hareket etmediğinde videoyu bitireceğim. Kumandanın zaten şarjı çok az. İyice kömür toplayalım. Aha, kazmamız bitti. Diğer kazmamız nerede? Burada. Şimdi biz 11'den 12. Aslında bizim şu an diamond tanımamız gerekiyor. Hadi ilerleyelim. Bu arada bizim mağara bulmamız da gerekiyor. Huzurlu modda olduğumuz için canavarlar doğmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar o lapis bulduk. Umarım lapisi böyle alabiliyorduk. Ah, alabiliyoruz, güzel. 8 tane lapisimiz oldu. Arkadaşlar bakıyorum şu an ekranınızdan. Ha, size görünüyor mu? Evet görünüyor. Şurada da bir tane lapis var. Sonra yorumlarda yazmayın. Abi orada lapis vardı, kaçırdın. Ama tabii ki de yazın. Yani ben zaten bunda gelişmek istiyorum. Aha redstone. Oh, bu güzel aydınlattı buraya. Aha bir tane daha redstone. Arkadaşlar redstone'un olduğu yerde diamond olma ihtimali bayağı artar. Bir tane daha redstone. Demir sandım ha bunları. Kırıyor şunları. Gördüm. Gördüm arkadaşlar, çok iğrenç bir görüntü oldu. Ama yine de kazıyorum. İyice topluyorum. Kazalım. Arkadaşlar videodan bu kadar. Video biraz uzun oldu. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.